Haydi bakayım, çocuğunuz bana emanet, sağ salim bir şekilde okula götüreceğim.
A few moments later.
Ama ne oluyor, ne bu ses? Lan İsmail abi ölüyor mu adam? Tir tir titriyor. Havada bayağı bir soğudu. Kar falan yağıyor arkadaşlar lan, kurt sesi falan geliyor. Ulan böyle İsmail abi kalk, bahçeye kurt girmiş. Allah'ım yarabbim, üstüme üstüme geliyor. Ölüyor mu İsmail abi, adam hala tir tir titriyor. Marş yapan araba gibi, şuna bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, oruç tutmak. İki, namaz kılmak. Bir sabah olaydı vallahi köy evini kurtlar, kuşlar, ayılar bastı. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Gerçi şu anda yağmıyor arkadaşlar. Ne bağırıyor lan sabah sabah? İsmail abi gece evi kurtlar, kuşlar, ayılar bastı, sen de burada kardan adam yapmışsın. Kardan adam değil, gerizekalı o, Safinaz. Safinaz kim İsmail abi, bildiğin kardan adam işte. Lan yengenle düzgün konuş, ağzına sıçrarım seni. Ay iyice delirdi, kardan adam yapmış bir de yenge diyor. Sen ne yapıyorsun, ateşe dönmüşsün arkanı. Vallahi olsa donuyor, ateşe döndüm. Lan fazla şey yapma da yani yenge erimesin ha. Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim kar Safinaz kardır. 60'ından sonra iyice delirdi arkadaşlar. Yani deli hastanesine falan götüreceğiz.
Kardeşim zamanında arabada 92'de baş basmıyordu. Bu gerizekalı da çağırmıyor. O zamanlar tabii yol yoktu. 92'de motor yoktu. Havalar dağda soğuktu. Allah belasını versin böyle arabanın kardeşim. Bu ne böyle ya?
Osman emmi ne oldu ya?
Böyle yapmamak lazım. Araba baş basmıyor kardeşim. Kesin akü bitmiş. Buna ne olmuş? Donmuş bu. Allah cezasını versin böyle işte.
Vallahi yardım edeceğim de dolmuş bekliyor yani, kusura bakma.
Senin de Allah cezanı. Yeniden siz zaten gerizekalının önünde gidelim.
Ya bela akma lan gerizekalı.
Kar yağdı. Buralar önce de bu kadar kar yağmıyordu kardeşim.
Kafana da şapka mapka bir şey de kafan donar ha.
Kar yağdı. Bu sene don tut. Kafam donmuyor gerizekalı. Kafam sana gitsin. Allah senin belanı versin. Yürü git lan buradan.
Ay ay, bu da bizim gıcık Osman abi arkadaşlar.
Karakoluna kar topu attımın gerizekalı pezevenk.
Bu da onun çocuğu. Şuna bak, kış günü burada nasıl giyinmiş.
Çocuğunla doğru konuş lan gerizekalı. Ben çocuğum yaşında.
Artist abi sen. İsmail abi dolmuşa yolcular ve çocuklar yüklemiş arkadaşlar. Şöyle ben bir kontrollerimi yapayım.
Ay şoför bey, kaloriferi açar mısınız?
Hanımefendi siz isteyin, bu dünyayı yakarım ben, dünyayı. Yoldan öğrencileri toplaya toplaya gideceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere okul taştı olduk. Fazla oyalanmadan yola çıkacağız. Kar falan da bastırmasın. Bak İsmail abi de hala orada Safinaz'da takılıyor. Haydi bakayım kardeşim, kapıda buz tutmuş. Vallahi çok soğuk arkadaşlar. Montu falan da giydim de kontağımızı açalım. Haydi bismillah marşımızı yapalım.
Hava o kadar soğuk ama araba tekte çalıştı gördüğünüz üzere. Ben de şöyle bir kaloriferimizi falan açayım. Hanımefendi arkada üşümesin. İsmail abi fazla soğukta durma, üşürsün hasta olursun ha. Tehlikeli zorlu okul yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah sağ salim kazasız belasız bir şekilde okula gideceğiz. Yerler kaygan. Okul taştığımızda da gördüğünüz üzere zincir kış lastiği falan yok. Bilmiyorum, Allah yürü ya kulum dedikçe devam edeceğiz. Bu ne soğuk böyle ya, vallahi dönüyor. Ama hava insanlar kadar soğuk değil. Haydi oğlum haydi. Burada araba inşallah patinaja düşmez arkadaşlar. Vallahi yerler bayağı bir kaygan. Şuna bak ya, dakika bir gol bir, araba patinaja düşüyor. Biz nasıl gideceğiz? Haydi haydi, oh be şükür çıktık. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere dolmuşçu olmak da çok zor. Hele yerler kaygansa. Şuna bak yani, belediye uyuyor. Biz burada öğrencileri okula götürmeye çalışıyor. Yerlerde kar var, kayıyor. Mahmut abinin çocuğu var. Ne yapıyor lan bu böyle? Allah kahretsin. Araba da durmuyor, şuna bak.
Karda okula gitmeyeceğim.
La Tahsin gerizekalı mısın?
Karda okula gitmeyeceğim.
Seni babana şikayet ederim bak.
Karda okula gitmeyeceğim.
Allah Allah. Gitmezsen kal lan orada. Baban seni bir eşek sudan gelince dövsün de aklın başına gelsin.
Karda okula.
Yani arkadaşlar çocuk da haklı. Şuna bak, bu havada okula mı gidilir lan?
Vallahi kardeşim kar da bayağı bir yağıyor. Yani bu karların yağmasına göre okulların tatil olması lazım.
Normalde okulların tatil olması lazım arkadaşlar. Kolay gelsin bak lan, belediye çalışıyormuş.
Bak çocuklar burada, çocuk ufak okula gitmeye çalışıyor.
Ama okulları tatil etmediler.
Ay gerçekten doğru söylüyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. Sizin de karla ilgili, okulla ilgili anılarınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz.
Yani okulların tatil olması lazım. Bak millet üşüyor.
Birazcık da hızlanalım kardeşim.
Vallahi kardeşim benim emekli maaşımı çekmem lazım.
Ne de olsa okula geç kalmamamız lazım.
Yoksa ben burada çöpe gitmez ama gördüğünüz gibi kar buz yağmış.
Çocukları dersi yetiştirmek adına elimizden geleni. Anam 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 anam.
Göz gözü görmüyor kardeşim.
Yavaş, hop, frenler de tutmuyor. Ayşe teyze ne yapıyorsun?
Ay nerede kaldınız?
Hala nerede kaldın diyor. Şuna bak, yerler buz tutmuş. <laughs> Timiz donuyor.
Ay geç kızım.
Geçiyorum anne. Aydın bakayım, çocuğunuz bana emanet, sağ salim bir şekilde okula götüreceğim. Vallahi çok tehlikeli arkadaşlar. O ne lan öyle? Oha! Şuna bak, köy yolunu kurtlar kuşlar ayılar basmış. Şöyle bir şunların yanından geçeyim. Allah'ım yarabbim, şunlara bak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kar da güzeldir. Güvendiğiniz dağlara yağmadığı sürece. Lan burada gaza olmuş lan. İnip bakalım arkadaşlar, belki bir yardımımız dokunur.
Kar yağışı insanları çok etkiledi. Şu anda burada hava -10 derece sayın seyirciler, araç kaydı ve kaza yaptı. Onlarca ölü ve yüzlerce yaralı var. Evet Gürkan, şu anda sendeyiz.
Ben de çek, ben de çek, ben de çek.
Evet şu anda buradaki durum çok kötü.
Çık lan kamera, çık. Abi ne bağırıyor, ben de çekin ya.
Buradaki durum çok kötü. Burada canlı yayındayız. Şu anda vatandaşa soruyoruz. Evet kar nasıl şu anda?
Vallahi kar çok kötü yağıyor. Okulları tatil etmesi lazım. Biz minibüslerle çok zor günler geçiriyoruz.
Ay teşekkür ediyoruz. Sevgili vatandaş burada gerçekten çok zor durumda.
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Ay vallahi doğru söylüyorsun. Ondan sonra eskiden öyle ki sonra dağıtmış, sonra 8 tane küçük yapmışlar.
Vallahi kardeşim
İnsanların birbirine saygısı kalmamış.
Vay be arkadaşlar, duygulandım.
Dünya fani, ölüm ani.
Çocukken böyle camdan gözlüyordum akşam kar yağıyor mu diye.
Bir kere versen ne olur ya? Ay ne diyorsun be?
Yani kar yağarsa çünkü okullar tatil oluyordu.
Vallahi kardeşim havalarda çok bozdu.
Ne güzel ertesi gün kardan adam yapıyorduk, kar topu oynuyorduk.
Daha ben hacca gidecektim yani.
Nerede kaldı o günler kardeşim? Zamanında çocukluğumuzu yaşıyorduk. Yani her şey eskiden güzeldi. Eskiden mi güzeldi, eskiler mi güzeldi? Bunun da yorumlarda cevabını verebilirsiniz. Ama bence eskiden güzeldi be. Anılar, anılar şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar.
Bana dokunma kardeşim. Böyle okulda ne yapacağız? Bunu okula gidiyor. Soğukta don.
Ya sen çocuksun, sen 60 yaşında gibi konuşuyorsun, şuna bak.
Bu da hala okulda başlanıyor.
Hadi biniyorsan bin, binmiyorsan senle uğraşacağım lan, Allah'ım yarabbim.
Gençlik gençlik.
Ben zaten zor zoruna gidiyorum şu okul yolunda, şuna bak, her taraf kar buz dala dala gidiyoruz, bir daha okula binmeyeceğim diyor ya. Bizim acilen zincir falan takmamız lazım arkadaşlar. Yani hiç güvenli bir şoför değiliz. Okul servisi kaya kaya gidiyor ama sıkıntı yok. Bak, usta şoförlüğüm sayesinde hala arkadakiler sağ salim bir şekilde geliyor. Burada bir tane çocuk alacağız. Şuna bak ya, Allah'ım yarabbim, yola kardan adam yapmışlar.
Okula da gitmek istemiyorum. Okula da gitmek istemiyorum. İstemiyorum.
<laughs> Bu nasıl çocuk Allah rızası için ya.
İstemiyorum. Okula da gitmeyeceğim ki.
Oğlum seni babana şikayet ederim bak.
Kafam bir orada, kafam bir burada, kafam bir orada.
Ay akıllısı bizi bulmaz, delisi bize bak, bir de kardan adam yapmışlar kocalar. Yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz hacı abi. Şuna bak be. Ulan karlı havada bile güzel söz söylüyorum. Ben daha ne yapayım? Biraz daha basmamız lazım arkadaşlar. Çocukları derse yetiştirmek adına. Vallahi usta şoförlüğümüzü kimse sorgulamasın. Ananı avradını. Aa, Beyblade gibi dönüyoruz. Drift ata ata gidiyoruz. Oy. Allah herkesin yardımcısı olsun arkadaşlar. Siz de kış lastiklerinizi takın.
Vallahi kardeşim kar da bayağı bir yağıyor.
Hani çok tehlikeli ve zorlu yollardan gidiyoruz.
Yani bu karların yağmasına göre okullar tatil olması lazım.
Köyden okula dolmuş çekiyoruz.
Bak çocuklar burada sürmüş sokmuş okula gitmeye çalışıyor.
Biz daha ne yapalım? Yani şurada arabanın bozulduğunu düşünsene.
Ay gerçekten doğru söylüyorsunuz.
Yani şuradan kurtlar kuşlar ayılar gelse bizi yatırıp çatır çutur, yani gerisini hayal bile edemiyorum.
Yani okulların tatil olması lazım. Bak millet üşüyor. Vallahi kardeşim benim emekli maaşımı çekmem lazımdı.
Arabanın kaloriferi de vallahi bayağı bir ısıttı arkadaşlar.
Yoksa ben burada tövbe gitmezdim ama gördüğünüz üzere kar, kış, kıyamet.
Terledim. Montu da durduğumuzda çıkartırız.
Göz gözü görmüyor kardeşim.
Yolumuz da bayağı bir uzun arkadaşlar. Ona öyle orada bir dolmuş duruyor.
Ay vallahi doğru söylüyorsun.
Ha bu rakip dolmuşçu Mahmut Allah kahretsin.
Bak İsmail'in kocası da almış. Ona 8 tane çocuk yapmış ha.
Şunu sürdü dolmuş ama arıza yap baba, yolun ortasında duruyor.
Vallahi kardeşim insanların birbirine saygısı kalmamış.
Abi bir dur ya. Duruyorum oğlum, duruyorum. Bir şuna bir yardım edeyim arkadaşlar.
Dünya fani, ölüm ani. Bir kere
İnsanlık ölmedi ya. Ne oldu la, arıza mı yaptı? Abi zincir takmadım da burayı çıkamıyor. Bir yardım et el at be. Oğlum sen çıkamıyorsan ben nasıl çıkayım? Zaten ben Allah'a emanet gidiyorum. Telefon da çekmiyor abi. Bir yardım et gözünü seveyim. Vallahi kusura bakma yani. Allah kurtarsın seni. Bizde de zincir yok arkadaşlar. Ben de Allah'a emanet gidiyorum. Onun bir de minibüsü daha büyük olduğu için burada çıkmakta zorlanıyor. Bakın biz de bayağı bir zorlanıyoruz. Haydi Allah kurtarsın ha. Buna lan böyle. Ana yolda geyik var. Şöyle size de bir geyik göstereyim arkadaşlar. Bu neymiş lan böyle? Vallahi hem de yavru ha. Birazcık da basalım, çocukları okula yetiştirmek adına hızlanmamız lazım.
versen ne olur ya? Ay ne diyorsun be?
Yine de bayağı bir dikkatli olalım arkadaşlar.
Vallahi kardeşim havalarda çok bozdu.
Yerler buz tutmuş, kaygan.
Daha ben hacca gidecektim. Yani hava görmüyor. Kış karı. Benim eklemlerim, romatizmam, bacağım hepsi ağrıyor. Ay geçmiş olsun.
Burada biraz size yol izleteyim.
Ananı avradını.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Aman aman aman. Araba gördüğünüz arkadaşlar gaya gaya gidiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir anda fırtına başladı ve gitmeye çalışıyoruz. İnşallah okula sağ salim gideceğiz. Şuna bak, göz gözü görmüyor. Arabayı da şu anda çok zor kontrol ediyorum. Yerlerdeki kayganlık da arttı.
Vallahi kardeşim kar da bayağı bir yağıyor. Yani bu karların yağmasına göre okulların tatil olması lazım. Bak çocuklar burada, çocuk donmuş okula gitmeye çalışıyor. Ay gerçekten doğru söylüyorsunuz.
Zaten bu havada okul mu olur abi?
Yani okulların tatil olması lazım.
Yani çok saçma. Arkada zaten dedikodu yapıyorlar dır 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 yola çıktığımızdan beri başımın etini yediler.
Bak millet üşüyor. Vallahi kardeşim benim emekli maaşımı çekmem lazımdı. Yoksa ben burada tabi gitmezdim ama gördüğünüzde kar, kış, kıyamet, göz gözü görmüyor kardeşim. Ay vallahi doğru söylüyorsun.
İyi tarafından bakmak gerekirse şehre gittiğimde güzel bir şekilde zincir falan da taktıracağım.
Bak İsmail'in kedisi aldı 8 tane çocuk yapmışlar.
Yoksa bu yolu nah geri döneriz.
Vallahi kardeşim insanların birbirine saygısı kalmamış.
Buradan birazcık kaptırayım da arkadaşlar. Araba zaten burada kaymasın kardeşim.
Dünya fani, ölüm ani. Bir kere versen ne olur yani? Ay ne diyorsun be?
Haydi bakayım. Abi şuna baksana ya.
Vallahi kardeşim havalarda çok bozdu.
Resmen dağı tırmanıyoruz. Haydi oğlum haydi.
Daha ben hacca gidecektim.
Bas lan bas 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 bas.
Yani hava görmüyor, kış kaldı.
Haydi yaparsın.
Benim eklemlerim, romatizmam, bacağım hepsi ağrıyor.
Vallahi burada kalırsak sıçtık. Araba yemiyor. Haydi vites küçülttü abi.
Ay geçmiş olsun.
Haydi haydi. Baba patinaja düşüyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Yani çok zorlu okul yolculuğu. Haydi bakayım yapabilirsin.
Vallahi kardeşim insanların birbirine saygısı kalmamış. Dünya fani, ölüm ani. Bir kere versen ne olur yani? Ay ne diyorsun be?
Az kaldı arkadaşlar, zorlu okul yolculuğumuzun yavaştan sonuna geliyoruz.
Vallahi kardeşim havalarda çok bozdu. Daha ben hacca gidecektim.
Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Yani hava görmüyorum, kış kaldı. Benim eklemlerim, romatizmam, bacağım hepsi ağrıyor. Ay geçmiş olsun.
Baksana ya. Şuna bak. Burada bir kayarsak var ya bizi kimse bulamaz ha. Şuna bak, kaya kaya gidiyoruz ya, Allah'ım yarabbim. Aha direksiyon dönmüyor bak, gördün mü? Diyor yani hayat sigortan var mı? Allah'a emanetiz kardeşim bak. Ya yalnız manzara da bayağı bir güzel arkadaşlar ya. Ben karı seviyorum. Kar benim bayağı hoşuma gidiyor. Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım.
2 days later.
Gördüğünüz üzere okulda gözüküyor. Sonunda geldik. Zor oldu ama başardık. Bize imkansız de otur ve seyret. Arkadakiler de uyudu arkadaşlar. Sesleri soluklar çıkmıyor kardeşim. Şuradan ben şöyle bir okula çekeyim kardeşim. Bak okulun güvenliği de burada duruyor. Çek el frende. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Modlar demeye geçin, herkesin eline emeğine koluna sağlık. Yine Discord sunucumuzda indirme linkini bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.